Evet sayın yetkililerimiz, burası Hacı Hasanlı Köyü'nün Elbistan Hacı Hasanlı Köyü'nün Kuyucak mezrasına olan su kuyusu. Burası şu anda özel şahs Hasan Kepez'in kuyusu. Buradan suyu alıyoruz. Buradan getiriyoruz efendime söyleyeyim. Böyle hortumu görüyorsunuz. Buradan aşağı indiriyoruz. Biraz zaman alacak ama kalan kusura bakmayın. Elektriği mal sahibinin evinden alıyoruz. Buranın elektriğini buradan iniyoruz. Oradan hortumu görüyorsunuz. Hortum buradan geliyor. Buradan ele su deposu da orası zaten. Oraya aktarıyoruz suyu. Suyu da oradan geliyor. Bu depoda devletin vurmuş olduğu kuyu. Bunun suyu kurudu. 2 senedir buradan getiriyoruz. Hortum buradan geliyor, buradan geliyor, buraya bağlıyoruz. Buradan da dinamo. Efendime söyleyeyim, dinamo kuyumuz oradadır. Kuyunun deposu. Kuyunun deposuna giden su 600-700 kilo, 700 metre filandır. Oradan oraya basıyor bu. Buradan da orada da köye milletin kullanma suyunu oradan geliyor işte. Bundan sonrası size ait. Efendim burada 25 hanelik bir köy. Hepsi Kuyucak ve Tombak mahallesi. Oraya basıyor. Oradan da millet buradan geliyor. Herkes kullanıyor. Aşağı mahallede bu olduğum Kuyucak'ta şu anda 100 tane sığır malı var. Yukarı Tombak'ta ise benim 400-500 tane koyunum var. Yani millet bu suyu, buradaki çıkan su da zaten birlik bir su. Bu su devlete mi, hayvana mı yetecek, millete mi yetecek, o da takdir sizindir. Başka da yapacak bir şey yok. Başka işte ne söyleyeyim ki ben, bir söyleyecek bir laf yok yani. Hepsi burasıdır. Suyu, hani devletin kuyu özel şahsın, Hasan Kepez'in özel mal mülkiyeti adamın. Elektrik de adamın. Biz burada elektriği parasını ayda 3 milyon 4 bin lira para faturası ödüyoruz. Adamın evinde aldığı Elektriği. Ondan sonra daha halen şu gün dolmuş. Kaski bize elektrik faturası gönderiyor. Bir emeği yok. Bir suyu yok. Geçen sene tankerine getiriyordu, suyu basıyordu buraya, depoya. O görmüş olduğunuz depoya. Orada millet kullanıyordu. Ama şimdi bir senedir ne su getiriyor. Biz de bu adamın suyu, Allah razı olsun. Bu adam kendisi yurt dışında yaşıyor. Getirdi bize kuyuyu vurdu. Buraya aktarıyor. Yarın bir gün adam gelse yazın dese ki ben suyumu vermiyorum dese, bu kadar insan, bu kadar mal hepsi burada terk edip gitmek gerekiyor. Gider yani, başka da, çünkü başka bir çözüm yok. Onun için yetkililerde ricamız bu suya bir el atsınlar. Herkese saygılar, selamlar söylüyorum. İsmim Cuma Kılınç. Aynı köyden oturuyorum, Tombak Mahallesi'nde. Telefon numaram da 0549 433 25 40. Aramak isteyen yetkili varsa buyursun arasın. 7/24 telefonum açık. Saygılar sunuyorum.